Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, Kader Bağları dizisinin yepyeni fotoları geldi. Ben de bu fotoları kanalda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, Kader Bağları dizisine dair en son yenilikleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.